Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hacer. 20 Ağustos'ta A101 marketlere XX Large kilo kilo ürünler gelecek. Bakalım neymiş onlar. 10 litrelik tenekede Abalı ayçiçek yağı var 79,95. Karadem Filiz siyah çay 3 kilogramlık paket 57,95. 4400 gramlık Demko domates salçası var 33,95. Tat marka 10 kilogramlık pilavlık pirinç 46,95. Şokoley kakaolu fındık kreması da olacak 2 kilogramlık paket 25,75. Omo'dan 7,5 kilogramlık konsantre toz deterjan çeşitleri var 45,90. Torku yağlı süt 4x1 litrelik paket 19,95. Peynes yarım yağlı süzme peynir 2 kilogramlık kutuda 29,95. Kent Tofita Yumiyum çilek aromalı yumuşak şeker var 120'li paket 14,95. Dondurulmuş piliç bonfile kilogram fiyatı 15,95. Eti Pop Kek mini muzlu kek var 30'lu paket 12,95. Doktor Oetker Guseppe dondurulmuş karışık pizza ikili paket 21,95. Ülker Kellogg's Coco Pop sütlü kaplamalı çikolatalı tahıl gevreği bar var 24'lü paket 10,95. Fairy Platinum bulaşık makinesi kapsülü 90'lı paket 84,95. Danet'ten piliç dilimli sucuk var 750 gramlık 12,95. Bereket Döner'den dondurulmuş piliç döner 900 gramlık 18,45. Torku Pratiko dondurulmuş ince kesim patates var 1 kilogramlık paket 6,95. Activex'ten antibakteriyel sıvı sabun 300 ml 7,95. Mega Cips çeşitleri de olacak arkadaşlar. Doritos, Ruffles, Lay's 6,95. Sofio çocuk bezi çeşitleri var. Maxi Junior Extra Large her biri 49,95. Torku kremalı bisküvi çeşitleri 4x76 gramlık paketler 3,45. X-Roll baharatlı pizza kraker var dörtlü paket 3,45. Eti sütlü mini pötibör bisküvi 175 gramlık 2,45. 20 Ağustos Aldın Aldın XXL Large A101 ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.